Dost odur ki dar günümde yar ola, mut günümde her kim ola yar ola. <laughs> Güzel günde herkes dost. Önemli olan dar günümde yanımda kim var? Derler ki eskiler, önce yol arkadaşını seç sonra yola çık. Evvel komşuyu seç sonra evi al. Önce komşu sonra ev. Yol arkadaşın seni gideceği yere götürür. Ona benzersin. Çünkü insanın böyle bir özelliği var. Arkadaşına çekiyor. Üzüm üzüme baka baka kararıyor. Ve kötülüklerin, kötü alışkanlıkların bir özelliği var. Çabuk yayılıyor.
Seçeceğiz.
İyilik zor yayılıyor. Ama kötülük hastalık gibi. Şuraya bir kasa elma koysak, diyelim içinde 50 tane elma var. Biri çürük olsa diğerleri onu kurtaramaz. Hepsini çürütür. 49 tane sağlam elma bir çürüğü kurtaramaz ama bir çürük hepsini çürütür. Çare uzak kalmaktır. Kötülerden, kötülüklerden, kötü işlerden ve kişilerden uzak durmaktır. Kim olduğun değil, kiminle olduğun önemlidir. Her sıkıntının bir sonu vardır, kalıcı değildir. Kara gün kararıp kalmaz. Bu dünyanın hiçbir halinde sükun yoktur. Her hali geçicidir. Saadeti de, felaketi de, hastalığı da, sıhhati de, gençliği de hepsi geçicidir. Bunu böyle bilmeli. Meyhanenin önünden geçiyordum dedi Davud-u Tai. İçeride yarı çıplak bir kadın bağıra bağıra şarkı söylüyordu. Sözlerine dikkat kesildim, dünyadan soğudum. Efendim sizi irşad eden sarhoş bir kadın mı dedi yani. Ondan mı aldınız dersi? Sarhoşluğundan bana ne? Kadınlığından bana ne? Meyhaneden bana ne? Şarkısından bana ne? Sözlere dikkat ettim. Diyordu ki, hangi güzel göz vardı da yere akmadı, hangi güzel yüz vardı da toprak olmadı. Hey yavrum, dünyadan soğudum dedi. Dünyadan soğudum dedi. Peki kalbi dünya sevgisi terk ederse ne olur? Allah sevgisi dolar. Şişeye hava girmesi için suyu boşaltman lazım. Dök suyu, hava kendiliğinden girer.